Bravo. Teşekkür ederiz canım.
Gerçekten çok güzel çaldın.
Ben de mest oldum.
Siz nasıl buldunuz Matmazel?
Yeni parçaları hiç alıştırma yapmadan çalan biri için mükemmel.
Uzman görüşü önemli.
Aman rica ederim. <laughs>
Müsaadenizle. Ben kalkayım artık. Bihter'cim biraz gelir misin canım? Bir şey konuşacaktık hani yemekten sonra demiştin.
Tamam.
Nihal'cim tekrar teşekkürler canım.
Benim için zevkti.
Biz de yukarı çıkalım, ne dersiniz?
Evet, biraz da bilgisayarda oyun oynayalım.
Bizi almayalım canım.
Çok güzel oyunlarım var.
Canım benim.
Ha, ben aşağıya bir bakacağım. Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne istiyorsun benden? Yeter artık.
Çok değil. Sadece sözüme değer vermeni istiyorum.
Bıktım senin saçmalıklarını dinlemekten.
Ben de senin için uğraşmaktan hiç bıkmayacağım ama... Önce ben sana Deniz Hanım konusunda dikkatli ol dedim mi demedim mi? Onu söyle.
Oyun mu oynuyoruz?
Sen sırf bana inat olsun diye onu savundun mu savunmadın mı?
Ay yeter. Ver bakalım neymiş o?
Senin ne kadar saf olduğunun ispatı al da gözünle gör.
Adnan Bey, artık bu evde kalmam mümkün değil. Yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana. Bu...
Matmazel'den Adnan Bey'e sevgilerle.
Bir gün sevgimi fark edeceğinizi ümit ettim hep. Şimdi yanınızda başka bir kadını görmeye tahammül edemeyeceğimi anladım. Anneleri tarafından bana emanet edilen çocuklarınıza her bakımdan yetersiz gördüğüm bir kadının annelik etmesine şiddetle karşıyım. Bugün Nihal'le konuşmamı istediğinizde o kadını çok sevdiğinizi gözlerinizden okudum. Ve artık ümit edemeyeceğimi anladım. Ne duruyorsunuz burada?
Firdevs Hanım bir şey ister diye bekliyorum.
Siz inin aşağı. İsterse çağırır.
Yıllardır bir şey beklemeden sevmişmiş. Ne sabırlıymış değil mi? Hala sabrediyor. Hala senin yerine geçeceği günü bekliyor. Bir ümidi olmasa durur mu? Kazık kadar çocukları bahane ediyor. Kalkan olarak kullanıyor sana karşı. Ay seni de yetersiz buluyormuş, şuna bak. Adnan'a bunu işliyor her fırsatta. Gizli gizli dolduruyor, haberin yok. Başka şeylerle o kadar meşgulsün ki kadın burnunun dibinde kocana cilve yapıyor. Farkına varmıyorsun. Ya da böylesi işine geliyor, bilemiyorum artık.
Nereden buldun bunu?
Bu aslı değil, fotokopisi. Sana göstermek için çektirdim.
Epey uğraşmışsın. Bunu senin yapmadığını nereden bileyim?
Canım, kabul edemiyorsun değil mi? Haklısın, ben de olsam edemem.
Nereden buldun sen bunu diyorum.
Boş ver, önemli mi?
Matmazel'in odasına soktun Katya'yı, orada buldun değil mi? Eli nerelere uzanıyor senin? Benim evimde köşe bucak karıştırıyor musun her yeri? Ne hakla, hangi cesaretle? Sen sandığımdan çok daha tehlikelisin anne. Gerçekten korkmaya başladım senden.
Bırak şimdi beni. Matmazel'in gerçek yüzünü gördükten sonra ne yapacaksın onu söyle.
Bilmiyorum. Ama senin istediğini yapmayacağım kesin.
Matmazel gönlündekileri söküp atamadıktan sonra sen o mektubu yırtmışsın, neye yarar aptal?
Canım, konser bitti mi?
Evet, annem hariç herkes yukarıda.
İyi geceler.
İyi geceler. Dediklerimi unutma.
Merak etme, unutmam.
İşimiz var bununla.
Ne konuştunuz?
Sorma, pişman tabii.